Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yeni serimiz olan Survival Games serisine 3 like gelmiş. Diğerlerinde like'lar ve izlenme oranımız fazlalaşıyor. Bunun için size çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekme amacım şu arkadaşlar. Sizin bana sorduğunuz soruları ben böyle sıra tek tek cevaplamak yerine bir soru cevap videosu yapayım 100 abone özel dedim. Tabi daha 100 abone değil, daha 89 aboneyiz. Eğer bana sormak istediğiniz sorular varsa şu tartışma bölümüne, bunlar eski şeyler. Aynen. Şu bölüme siz yazacaksınız mesela. Ya işte soruyu soracaksınız. Bir tane soru soracaksınız. Ben buradan 100 abone olduğunda, tabii 100 abone yakın bir zamanda ben yaklaşık kaç pazartesi günü mü? Yani işte bir civarda ben videoyu çekeceğim. 100 abonede kesin 100 abone özel diye bu video gelecek arkadaşlar. Yani soru cevap videosu. Böyle bir duyuru yapmayı planladım. Valla ne ya? İsterseniz soruları sorabilirsiniz. Ben ya şey yaparım. Eğer soru sormazsanız da ben 100 abone özel zaten premium çekilişi yapmıştım. Ona da katılabilirsiniz arkadaşlar. O da burada.
Tekrardan merhaba.
Ona da katılabilirsiniz. Ona da 10 like gelmiş. Çok teşekkür ederim. Böyle bir duyuru videosu arkadaşlar. Kendinize bakmayı unutmayın.